Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde tavşan gibi seken Lancelot'umuz var. Evet evet yanlış görmediniz. Kesinlikle ve kesinlikle Lancelot aldım. Doğru söyleyeyim, bir şaşırdınız değil mi? Vallahi ben de çok şaşkınım. Böyle bir cahil cesareti geldi, aldık, yapıştırdık. En son da bir yıl olmuştur Lancelot oynayalı, videosunu çekeli. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Sülük gibi de pikleri var. Povoyus falan da var. Vallahi çok sıkıntı yaratacaklar ama bakalım. Bu arada arkadaşlar zahmet olmazsa boşta birkaç saniyenizde varsa videoya bir beğenicik kondurup abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum güzel insanlar. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ee, karşıda çok büyü hasarı var. Şu botu alacağız. Dayanıklı botlar, stunları da bol. Yani Povoyus bize birazcık sıkıntı yaratabilir. Ondan çekiniyorum açıkçası. Q kullanırsam gelecek dibime. Ulti kullanırsam gelecek. Matilda çektirirse gelecek. Vallahi biraz sıkıntı. Nana'nın davşanı sıkıntı. Aurora sıkıntı. Ama dodge diyebiliriz. Bir şeyler yapacağız elimizden geleni. Onu bir alabilirsem tatlı olur. Geldim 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 geldim. Hop ver bakalım. Teşekkür ederim. Hazırlamışsınız bir de bana. Eyvallah. Onlarla dövüş istemiyorum şu an. Gulomulo bomba patlatır bir şey olur. Sıkıntı yaratır. Bir dört olalım. Sonra keyfimize bakarız. Hayırlısıyla bir bufflarımızı alalım. Sonrasına bakacağız. Hmm, güzel de bir dürtüşme. Ayakkabımız da bitti. Şunu hızlı hızlı alalım. İlk eşya ikinci balta tercih edebilirim. Birçok kahramana yakışıyor ilkten. Bir de stacklendiğinde gerçekten bomba bir eşya oluyor. Oradan da bir on kullan da kazanırız hem de. Skill'lerimiz seri seri gelir. Şu midde bir Aurora gördüm. Onun alev atışı vardı. Bir yakalayabilirsem tatlı olacak. Dur bakayım. Gel bakayım buraya fındık. Anam! Hayır hayır öleceksin. Güzel. Pençe de atmıştım zaten. Hasarım yetsin diye. Süper abi. Güzel oldu. Şimdi bir ikinci baltamı şuradan önereyim. Pek fazla aktif oynamadığım için arkadaşlar Lancelot'u. O yüzden kendime pek güvenim yok Lancelot'ta. Ama bilmediğim bir şampiyon değildir. Sadece aktif oynamıyorum. O elemana bir gank atabiliriz de. Dur bakayım gösterecek mi kendine? Buralarda yok. Üst koridor kalabalık gibi duruyor. Kaplumbağa free. Ee, şunu alayım geliyorum hemen. Üstü kalabalık görüyorum. Glo da orada. Tamam. Aha Bane de gösterdi kendini. Okey abi. Onu kestiler ama biz de buradan free'den kaplumbağamızı alalım. Yani onlar oradayken bizim yapabileceğimiz en makul şey biz de altı dörtlerdik, üçlerdik. Kulesine vurabilirdik. Ama kaplumbağa almak da mantıklı olan. Güzel. Kaplumbağamızı da aldık. Mid diyorsun da kardeşim. Kaplumbağa aldık biz de. Geldim ona. Hop. Gel bakalım buraya sen. Hadi hadi. Lan Q'yu kaçırdım. Yetmedi. Hayır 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 hayır, hayır çocuklar. Bir saniye bir saniye. Yanlış artistlik yaptım. Olmadı. E, kaçtım. Hey hey. Güzel. Ya Q'nun menzili yetmedi. Kesmiştim onu da neyse. Allah'tan ölmedik. Ölseydik çok kötü olacaktı.
Güzel bir hasar bıraktım ama devamını sürdüremedim. Ölseydim hem faillemiş olacaktım, büyük fail atmış olacaktım, hem de üstüne bir de altın verecektim. Neyse, kurtarabildiğimiz iyi oldu. Hemen toparlamamız lazım bunu. Vallahi biraz el soğukluğu var arkadaşlar. Oyuna değil de kahramana var. Ne yapıyorsun? Geldim geldim, bıraktım bunu. Gel bakayım kardeşim buraya. Çok güzel darladın onu. Harikasın Dolly. Güzel güzel. Şu Blue'mu da bir alayım. Hiç el ısındırmadım bu arada. Yani gidip pratiğini yapmadım. Fırsatım olmadı açıkçası. Ama aktif olarak Lancelot oynamak istiyorum ya. Ghost'un da oynamak istiyorum. Ghost'un az önce bir maç oynadım. Pek iyi değildi, pek de kötü değildi ama elimi ısındırayım, Ghost'un çekeceğim. Ghost'un el sıcaklığı istiyor. Sen ne yapıyorsun? Şurada bir red buff görüyorum. Geldim sana. Çok güzelsin. Aldım onu da. Harika darladın Loli, helal. Güzel darlıyor bizimki. Bu ne yapıyor? Bırak lan çocuğu. Aha, içine girdi. Venom kardeşim, oyuna mı geldin? Ulan Glue. Vurma vurma vurma. Ya vurmasana. Sen bir insen onun sırtından. Delikanlıysan bir in. Gel şimdi bir şey konuşacağız seninle. Gel gel gel. Ha, artistlik yaparsın ha öyle. Al bakalım kardeşim. Güzel, on numara. Tam da böyle fiske atıp ileri çekti bir de onu. Ama bizim Yue vuruyordu. Vurmasa canı gitmezdi o kadar. Vurmaması lazım içinde Glow varken. Hasarını yansıtıyor zaten içinde oldu adama. Sanırım bilmiyor. İkinci baltam bitti. Güzel. Bu ne yapıyor? Pasifi varmış. Tamam, almış olduk. Tamam, sıkıştır sıkıştır. Vurdum kafasına. Çok güzel. Beyin de onu kıtladı. Girme o kadar. O kadar girme. O kadar gitme gitme. Ultim yok. Kaç kere. Ben bunu darlıyorum da. Seni de bıraktılar. Güzel, yetişemediler. Manam olsa daha da devam ederdim de. Şu bitmeyen savaşı bir ver. Buradan hem bize mana kolyeleri gelsin, hem can çalma gelsin, cooldown gelsin, hareket hızı gelsin, hasar gelsin. Bir bunları tamamlayayım. Sonrasında zırh delme, umutsuzluk yapmayı planlıyorum. İlk eşya da umutsuzluk da alabilirsiniz de. Ben genelde suikastçilere ikinci balta artı bitmeyen savaş yapıp sürekli yetenek kullanmayı tercih ediyorum. E bir de hasar da çıkıyor oradan. İkinci zaten stekli olduğunda deli divane bir hasarı var. Bizim U E'yi kıtlamışlar. Kaplumbağa yukarıda. Pençemiz de dönüyor aslında. Bir kaplumbağa fight'ı isteyebiliriz onlardan. Az bir destek verirse takım bana çok rahat oynarız kaplumbağayı diye düşünüyorum. Hmm, seni gördüm kardeş. Sen biraz gel. Al şunu bakayım. Bunu da al. Bir de ölüver. Öleceksin mi? Güzel. Bizde kalmadı ama olsun, sıkıntı değil. Kaplumbağa free gibi. Şu an alabiliriz. Ormancılarını kestik. Pençem de döndü benim.
Ama üstte de bir şey oluyor. Dur oraya geleyim önce. Geldim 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 geldim. Olay yerine yakınım. Sen bir gel bakayım kardeş buraya. Çok güzel. Pasifini de az önce almıştım zaten. Sen ne yapıyorsun sen? Ha, Venom Bey, Venom. Nereye gidiyorsun kardeş? Süper. on numara. Pençem de duruyor. Bir de bu kaplumbağayı aldım mı tadından yenmez vallahi. Güzel başladık. Güzel de gidiyoruz. Bunu bozmamamız lazım. Bir kar topu etkisi yaratıp böyle çatır çatır ormanları, adamları kıtlayıp kaplumbağaları, kuleleri tertemiz oynamamız lazım.
Your team destroyed a turret.
Üstte beyni de gördüm. Aslında onu bir...
An ally has
Geldim geldim. Bir düşürsek süper olur. Geldim ona. Kardeşim sen bir daha bir ölüversen süper olacak. Pençe de attım sana. Ama öl. Ama öl. Pençe ölmedi. Lan bırakın beni. Bırak bırak, Q geldi. Ana vurma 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 vurma. Hayır hayır hayır. Lan alev atışı niye atıyorsun? Oğlum dur dur dur. Sen bir in sırtından. Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Lan ve vurmasana U F. Ana hala vuruyor.
enemy has been slain.
Allah'tan can bastı bana var ya. Oğlum vurmasana manyak herif. Beni kesiyorsun beni.
Game.
Allah Allah. Çattık ya. Eleman alev atışı atıyor bir de. Deli.
Launch attack.
Q falan atıyor. Ölecektim valla. Kardeşim benim ya. Öleyim diye bilerek mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aslında var ya şey alıp böyle glow alıp bir kışkırtma çıldırtma içeriği yapılabilir ya. Aklıma geldi şimdi. Ya da rakipte varken takım arkadaşınıza girdiğinde onu çıldırtacaksınız falan. Böyle bir şey yapılabilir. Aklıma geldi de bana yapmasınlar ya. Bana girdiği zaman bana yapmayın abi. Bir de zırt delme alacağım. Ucuz ve etkili eşya. Burada ne oluyormuş? Gel bakayım bu buraya. Seni bir yakalarsam çok güzel kıtlarım böyle. Sen de gel bakayım.
Your team
Pasifin mi varmış? E gel bakayım. Sekerim ben tavşan gibi. Güzel. Sen sekme ama. Sen gelme, sen gelme, sen gelme. Seni seçmedim. Yok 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 yok. E ultin bitiyor senin. E şimdi seni bir yakalarsam ben naneyi yedirim. O işaretledi beni. Bitmemiş. Tamam. Kımıldamıyorum. Sen de gel. Yok. Olmadı olmadı. Özür dilerim. Hop. Dodge'ladık onu da. Güzel. Duvarı deldik birazcık ama hızımızı alamadık diye oldu. Olur öyle. O kadar olur. Bu şey e, Povius dibime girdiğinde ona düz vurmam lazım. W kullanmam lazım sadece de.
destroyed a turret.
Yani anın heyecanıyla e, basmamam lazım skill'lere. İşaret de bırakıyor zaten. Geleceğini belli ediyor da. Oralarda bir şeyler oluyor. Onu kırlar mıyız? Tamam, parçalarına ayrıldı. Çık abi geri. Devam edecek mi daha? Gel. Tohumlarını keselim abi. <laughs> Nane yedin ki şimdi. <laughs> Nasıl gireceksin? <laughs> Güzel be. Küçük yumurtalarını kestim. Giremedi. Yani şey olsa bile giremezdi artık da. Güzel güzel. Şu buff'ları hemen bir hızlıca toplayalım. Farm durumumuz iyi. İyi başladık abi oyuna. Bunu devam ettirip temiz bir şekilde gidebilirsek iyi olur.
Initiate retreat.
Zırh delmemiz de bitti. Bir de umutsuzluk yapıştırabilirsek şahane olacak. Toplan diyorsun da nereye toplan? Hayır hayır, ne lordu? Şu umutsuzluğumu bir ver.
Been slain.
Ama kardeşim neden lorda giriyorsun? Adamların hepsi hayatta. Kafayı mı yedin? Keselim bunları, keselim. Ay işaretledi beni. Hayır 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 hayır. Hayır, bunlar skill kullanmamam lazım. Şuradan dolaşsam.
Enemy has slain.
Ya ama Rabi.
Team destroyed.
Ya neden Lord'a girdin ki be kardeşim? Adamlara Lord hazırladın ya.
An ally has been
Gel bakayım sen buraya. Alev atışını da kaçırdın. Şunu bir al kafana. Güzel.
legendary.
Sen ne yapıyorsun?
Has been slain.
E gel bakalım. Gel gel. Tık tık kardeşim. Eritelim hemen şu Lord'u da. Yani Rabi yaptığın iş değil ha. Haberin olsun kardeşim yani. Ormancı benim. Lord'a giriyorsun falan. Bir de ölüyorsun. Sen ne yapıyorsun orada? Gel bakalım buraya. Yedin naneyi kardeşim. Afiyet olsun. Lane'den gelen büyük minyonları da bir hızlı bir şekilde eritmemiz lazım. Yani Rabi'nin yaptığı hata. Ormancı ben oynuyorum. Rakipten beş kişi hayatta. Rabi ile zaten hızlı bir lord alma şansın yok ki. Sen niye lord'a giriyorsun ki be güzel kardeşim? Ben buff alıyorum. Sen gitmişsin lord'a giriyorsun. Allah'tan gelişmiş lord değildi yani. Yaptığı çok büyük hata. Telafi ettik Allah'tan. Burada ne oluyor? Ver bakayım o buff'ı kardeşim bana bir. Sen ne yapıyorsun? O lan! Oğlum o ne? Ne? altı K farmı var. dokuz K farmım var. Lan bu ne? Abi saçmalık yemin ediyorum ya. altı K farmla beyin bana bunu vuruyorsa. Ya gerçekten bozuksun ya. iki tane nerf yedi. iki idi herhalde. Bir nerf daha yemesi lazım. Bu ne abi? üç K farm farkımız var adamla arada. Yine de cayır cayır vuruyor. Gerçi ikinci baltası tekliydi onun. Ormana vuruyordu da. Neyse. Şu umutsuzluk bitsin. Bir tane zırh alabilirim. Ama dört tane büyü hasarı varken de zırh almak pek de mantıklı olmaz. O yüzden bir parlayan zırh da yapabilirim. Aynen parlayan zırh daha iyi olur bunlara.
Has been slain.
Geliyorum geliyorum. Ben siz fightlamayın. Geliyorum. Şu bufflarımı bir toplayayım hemen. Aslında bizim altta çok minyonumuz da var. Şöyle bir gidip yılanlasak oradan iyi de olabilirdi de. Fight da dönüyor.
Initiate retreat.
Dur bakayım, geldim oraya arkadan. Şu Aurora'yı bir kıtlamam lazım. Aurora'yı çıkartmalıyım öncelikle. Bizi dondurur yoksa. Gel bakayım kardeş buraya. Şunu bir tut. Ulan fırlatma. Ulan fırlatma. Fırlatmayı aldı ya. Pasifi full diyor. Tamam tamam. Güzel fight yapalım. Durum sıkıntıya gidiyor. Çünkü Bane falan farmlıyor. Late'leri fazla güçlü.
Request backup.
Şu eleman beni korkutuyor. Bunu ben tek başıma keser miyim acaba? Çimendesin, gördüm. Şunu bir al bakalım. Oo, kaçırmışız.
Kaçırmışız. O elemanı tek kesemeyiz gibi. Keserim aslında ya. Hasarım var da o da fazla vuruyor ya.
Ally has been slain.
Vallahi çok fazla vuruyor. Hem de aşırı fazla vuruyor. Bir nerf'ü daha hak ediyor bence benim. Umutsuzluğum bitti. Güzel. Bana bir parlak zırh ver bakayım.
Launch attack.
Orada ne oluyor orada? Bensiz parti mi var? Geldim kardeşim geldim. Kaçamazsınız artık. Geldim geldim. Diğerleri nerede? Geldim geldim. Tavşan gibi sekerim kardeşim sana. Sen nereye gidiyorsun he? Sen nereye kaçıyorsun nanacık? Gel buraya gel. Sana da kartal gibi uçarım.
Your team destroyed a turret.
Sonra da sinek gibi sokarım kardeşim. Süper. Manyağımızı da attık. Devam ki oradan. Devam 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 devam. Onu bir kesersek bitiririz de. Minyonu mu alıyor? Eleman minyonu aldı.
Turret.
Ee, midi açalım. Devam. Diğerleri de doğuyor ama.
Team destroyed a turret.
Şu kuleye bir kilitleyebilir miyiz? Anam minyonlar çıktı.
Our turret has been destroyed.
Sen gel bakayım. Seni bir kıtlayacağım ben. Güzel. Şu Povoyus anam anam geldi bana bir de. Arkadaşlar dikkat. Arkadaşlar çok güzel. on numara stunladı.
Has been slain.
Ee, minyon yok. Aldılar minyonu da. Gerçi yeni farm geldi. Girelim mi? Aslında girebiliriz de. Riskli ya. Minyonu aldılar. Satarız. Lord Lord. Arkadaşlar Lord var. Arkadaşlar Lord. Şöyle güzel bir Lord alalım. Tertemiz oynayalım. Bitirelim. Bu Lord'a Beatrix'le birlikte girersem çok hızlı alırım da bak. Yüev. Lord var işte agam. Gelin işte. Zırhım da bitti benim. Süper oldu da. Bu Lord'u tek başıma tanklayıp almaya çalışmayayım. Çok zaman harcarım. Hmm, girmeyelim, adamlar doğdu. Ver onu bana. Pençemi de atmak zorunda kaldım da girmeyelim şu an. Adamlar doğdu, biz eksiyiz. Yok yok, fırsatı kullanamadık. Bırak bırak. Bir kişi eksiyiz dostum, bırak. Adamlar geliyor, aldırmazlar onu öyle kolay kolay. Kanserde bir pikleri var.
Initiate retreat.
Harca bunu. Harca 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 harca. Fiskesi de gitti. Gel bakalım kardeş. Güzel. Fightlayalım. Gel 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 gel. Çok güzel. Dikkat dikkat dikkat. Kıtla şimdi bunu abi. Kıtla bunu. Çok güzel. E, fightlayalım fightlayalım. Eksikler. Biz beş kişiyiz. Sen bir gel bakayım buraya. Beyin kardeş. Sana da bir yetişirsem. Hadi bakayım kardeşim. Gel gel gel. Kaçaman kurtulaman. Süper. Sen de gel kardeşim. Sen de bir ölü verir misin? Şunu bir tut. Anam pasifi varmış. Neyse minyonlarımız var. Gel, tutamaz abi. Tek başına kaldı. Gel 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 gel. Gel abi. Vur kuleye de. Tamam, tavşanı mavşanı bana vurdu zaten. Devam. Devam ki devam ki devam ki. Güzel be güzel. Gerçekten çok da kanser pikleri var. Özellikle şu Poveus her skill kullandığımızda geliyor bize uçuyor. Yani Lancelot'ta pek oynadığım şampiyon değil açık söylemek gerekirse. Çok hakim değilim o yüzden. Ee, kaçırdığım skill'ler için affola arkadaşlar. Biraz gözlerinizi kanatmış olabilirim. Ama elimden geldiğince oynamaya çalıştım. on dokuz bir sekiz oynamışız zaten. Güzel de bir oyundu.
Loli ile güzel e, domine ettiğimizi düşünüyorum. Güzel çekiştirdi beni. Güzel e, yerlerden de çıkarttı, kurtardı. Eline koluna sağlık, bu şekildeydi. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. yüzde kırk dört de hasarımız var. yüz yirmi iki K. Hoşunuza gittiyse, eğlendiyseniz bir like ve bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.